Kahramanmaraş'ın tekstil sektöründeki amiral gemisi İskur'un maske üretim tesisindeyiz. Koronavirüs sürecinden bu yana yüz elli kişilik alanında uzman ekibiyle Kahramanmaraş'taki ve Türkiye'nin farklı bölgelerindeki sağlık çalışanlarına ve beraberinde vatandaşlarımıza maske üretimi için İskur kolları sıvamış durumda. Bizler de Kahraman T V ekibi olarak bu sürecin ayrıntılarını sizlerle paylaşacağız.
Ülkemiz bu koronavirüs salgını sebebiyle biliyorsunuz ki son derece hem dünyada kritik günlerden geçiyor.
Evet.
Biz de İskur Grup olaraktan anlık takip yaparak ülkemizde alınan tedbirler kapsamında önlemlerimizi aldık. Hem kendi çalışanlarımızın sağlığı hem de diğer tüm çalışanların sağlığını düşündüğümüz için de maske üretimine başladık.
Peki burada kaç kişi çalışıyor? Hangi zaman dilimlerinde çalışıyor? Ortalama günlük olarak ne kadar maske üretiyorlar? Biraz bundan bahsedebilir miyiz?
Ee, biz normalde yüz seksen yedi kişiyiz ama şu an e, üçte iki kapasiteyle çalışıyoruz. Yani tedbirler kapsamında.
Hı hı.
Ee, günlük e, on beş yirmi bin maske üretimi yapıyoruz.
Hı hı.
Şu anki en acil ihtiyaç maske ihtiyacı.
Hı hı.
Biliyorsunuz ki kimse bulamıyor rahat.
Hı hı.
E, maskeler de sorunlu üretiliyor. Yani sağlık açısından çoğu maske yeterli değil. Yani ben gerçekten burada dikkat ederekten üretim yaptırıyorum. Hani e, maskelerin gerçekten sağlı, sağlıklı olması.
Hı hı.
Vatanımızın da yüzüncü yılını kutluyoruz. Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımızın.
Evet.
E, biz de bugün çalışıyoruz tabii ki. <laughs>
Sizlere başarılar diliyoruz.
Biz bu işe e, aslında Yönetim Kurulu Başkanımız Sayın Abdülkadir Kurtul Bey'in bizi yönlendirmesiyle başladık.
Hı hı.
E, Kendisi sürekli takip ediyor. Sosyal sorumluluk anlamında e, bizi destekliyor.
Bu tür projelere destek veriyor.
Evet, bu tür projeleri de, sosyal sorumluluk anlamında bu tür projeleri destekliyor.